Emir, birazdan uyku saati anneciğim, yatacağız, tamam mı? Ha, yok Emir. Abiye de söylüyorum Efe. Uyku saati geldi anneciğim, hadi. Nasıl hayır Efe? Bak abi kaçtı, gördün mü Emir? Efe. Efe kaçmak yok. Neredesin? Gel. Nereye gittin? Efe. Efe'cim gel. Gel annem. Efe kaçmak yok. Anneciğim. Efe. Anneciğim açar mısın kapıyı? 92 92 nop nop yok. Aç bakayım kapıyı. Ne? Efe'cim kapıyı açar mısın anne? Lütfen. Rica ediyorum ama.
Hayır, bu böyle kişiler giremiyor.
Anneciğim lütfen. Anneciğim lütfen diyorum. Bak ışığı da yaktı. Efe. Ya bak ya, pencereden bakıyorum ışığı da yakmış. Efe'cim. Anneciğim uyku saati, lütfen açar mısın kapıyı? Hadi ne olur bak rica ediyorum. Ama sen, ben rica ettiğimde sen açmazsan ben de sen rica edince yapmam. İyi düşün bu dediğimi.
Bir kapının altına bak.
Kapının altına mı? Bak anneciğim rica ediyorum ama lütfen aç bir hadi. Aç bakalım. Tamam. Bir şey diyeceğim annem, artık uyumam gerekiyor.
O zaman.
Ne?
Hayır kapat. Uyun.
Hayır Efe. Onu da kapat aynen. Bu niye çalışıyor? Kapat. Yatağa giriyoruz artık.
Tamam.
Orası değil senin yatağın. Efe. Ne olur anneciğim. Tamam ama
Uyu dedin, uyuyacağım hadi.
Anneciğim uyu dedim de Emir'in yatağında sen yatarsam Emir nerede yatacak?
Benim yatağımda.
Senin yatağında mı? Anneciğim bu yatağın hiç korkuluğu yok. Yanlarından düşer gider Emir.
Bu dedi.
Efe. Peki bir şey diyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, beni dinle. O zaman tamam, söz veriyorum sana izin vereceğim. Düşün sen burada yattın. Bu Emir'in beşiğinde yattın. Emir'i de senin yatağında yatırdım. Bak kenarlarında hiç korkuluk falan yok. Kardeşin akşam bir anda uykusundan yanlışlıkla kenardan kayıp düşer de yere. Bir yerini acıtır, canı acırsa üzülmez misin?
O zaman öyle, o zaman benim yatağıma koymayalım, beraber sarıla sarıla uyuyalım.
Emir'in yatağında beraber sarılmak mı?
Uyuyalım.
Olmaz. O zaman seninle taş kağıt makas yapacağız. Tamam. Kalk bakalım. 1 2 3 dediğimde taş kağıt makas yapacağız. Ben kazanırsam benim dediğim. Sen kazanırsan tamam senin dediğini yapacağız. Anlaştık mı? O zaman taş kağıt makas.
Aa,
Bak gördün mü? Seni kapladım. Hadi. Herkes yatağında yatıyor. Anlaştık mı? Açmayacağım mı yatağını bugün? Anneciğim böyle olmaz. Açmadan.
Olur, olur.
Hayır olmaz. Ben şimdi gidiyorum. Emir'i de getireceğim. Sen de yatağını güzelce aç.
Tamam.
Yat tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık. Kartlarımla uyuyabilir miyim?
Kartlarınla da uyuyabilirsin tabii.
Yuppi.
Bekle bakalım ben Emir'i getireyim gidip.